Aman laiklik maiklik demeye başlarız. Bilmem ne, ne olacağız ya Rabbi. Allah'ıma dua ediyorum. Mübarek cuma gecesinde siz de amin diyesiniz. Allah'ım bana da, sizi bilmiyorum belki amin demezsiniz kendinize. Bana amin deyin. Allah'ım bana ehli sünnetten, şeriattan, sünnetten kıl kadar itikat bakımından ayrılacağıma ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ayrılmadan evvel ölmeyi nasip eylesin. Amin. Allah'ım bir nefes yaşatmasın beni. Amin. Kendinize olsa o kadar kuvvetli amin demezsiniz ben. Biliyorum sizi de. Hoca sapıttık mapıttık 5-10 sene daha yaşayalım. Sapıttık da niye ölelim? Belki öyle dersiniz. Ben istemiyorum sapık yaşamayı. Amelimizde kusur olabilir. Bizim itikadımız ehli sünnettir. Zerre kadar ayrılacağımıza, ya bakıyorum adamların kalbi malbi hep döndü ya. Bu kadar insan tanıyorum ben ya. Hep döndüler. Ya çıt çıkartmayalım, şey yapmayalım, iyi gidiyor, Amerika ile işler iyi gidiyor, ekonomi düzgün falan. Bana ne ya? Bana ne? Kendim hakkımda ne istediysem Allah size de aynısını nasip. Amin. Kese yoldan edelim, 2 dakika daha uzatmıyorum. Şimdi gelen bir şey.